Hepsi çözülebilir. Bakın samimi söylüyorum.
İnşallah çözeceğiz onları.
Hepsi çözülebilir.
İnşallah çözeceğiz onları.
Yani devlette yirmi yedi buçuk yıl çalıştı. Para nasıl toplanır, vergi nasıl toplanır, bütçe nasıl yapılır, tasarruf nasıl yapılır, israftan nasıl kaçınılır.
Evet. Evet.
Bütün mesele şu. Kaynağı kimin için kullanacaksınız?
Evet.
Kararı o, siyasi ona karar verir.
Evet.
Çay üreticisi için mi kullanacaksınız yoksa başkası için mi kullanacaksınız? Karar bu. Bu kararı çaydan yana verirse, üretimden yana verirse sorun yok. Elin oğlu alıyor çayı Hindistan'dan, götürüyor memleketine, orada işliyor, bize ihraç ediyor. O kazanıyor, e bizim burada çay üreticisi kazanmıyor. Oturup bunu düşünmek lazım. Sakin, yani normal sıcak siyasetin dışında bunu oturup düşünmek lazım. Elin oğlu kazanıyor da ben niye kazanmıyorum?
Yani.
Çayın Türkiye ekonomisine katkısı, yani bu bölgenin katkısı yaklaşık üç milyar dolar civarında. üç milyar. Önce hesabı bil, kitabı bil, nedir ne değil. Dört işlemi bil. Bizde derlerdi ya kera çetveri. Onu da öğrenememiş, öyle anlasın. Gelen yük ne kadar? yedi milyar lira. dört milyar zaten harcanıyor. yedi milyar da ilave ettiğinizde yaklaşık on iki milyar lira civarında bir para. Hesabı kitabı bilmeyen insan bu ülkeyi yönetemez.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.